Sayın Başkan, değerli üyeler, merhabalar. Ee, devam ediyoruz herhalde. Değerli üyeler, hepsi bizi karşılamaya çıkmış. Sağ olun. Hoş geldiniz başkanım. Merhabalar. Merhabalar.
Mersin'de çocukların sesi artık daha güçlü. Çünkü büyük şehirde söz küçüğün. Mersin Büyükşehir Belediyesi, kentte yaşayan çocukların fikirlerini, hayallerini ve önerilerini dile getirebilmeleri için çok özel bir oluşum kurdu. Kültür merkezleri açılmasıyla ilgili önerge. Mersin Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi etkinlikleri, Mercan yüzüncü Yıl İklim ve Çevre Bilim Merkezi ziyareti. Mersin Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi üyelerimiz Mercan yüzüncü Yıl İklim ve Çevre Bilim Merkezi'nde incelemelerde bulundu.
Şimdi Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Demokrasi çocukluk yıllarından çocuklarımıza o kültürü vermekle büyüyecek, gelişecek, kurum ve kurallarıyla ülkemizde işler hale gelecek. Elbette ki Türkiye demokrasi genç bir demokrasi. Demokrasi tarihi bizim yaklaşık olarak yüz elli yıllık bir tarihimiz. Ama bugün dünyanın demokrasi gelişmiş ülkeleri bizden çok daha önce bunun mücadelesini verdi. Uğur'da çok acılar yaşadı toplumlar ama emekliye emekliye, önce yürüyen, sonra koşan, sonra depara kakan demokrasi o ülkelerde bugün onların en saygın ülkeler olmasını sağladı. Demokrasi demek, insanlığın güzelliğine dair ne varsa o demek. Demokrasi demek, özgür yaşam demek. Kendi kararlarımızı kendimiz almamız, hayatımızı kendimiz şekillendirmemiz, toplumu, ülkemizi, dünyayı kendimizin şekillendirmesi demek. Demokrasi demek, refah demek, barış demek, kardeşlik demek, savaşların olmaması demek. Bunu çoğaltabiliriz. Her şeyden önemlisi Türkiye'de, her sorundan önemlisi eğer demokrasimizi kurum ve kurallarıyla oturtabilirsek, yerleştirebilirsek emin olun ne demokrasi sorunu kalır, ne terör sorunu kalır, ne gelir dağılımında adaletsizlik sorunu kalır, ne eğitimde diğer alanlarda sorunlar kalır, hiçbir sorunumuz kalmaz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bizden sonraki kuşakların demokrasi kültürüyle küçük yaşta, çocuk yaşta tanışmaları için bu projeyi uygulamaya koyduk.
Ve görüyorum ki maşallah sıkı mesai yapmışlar. Çok güzel çalışmalar yapmışlar. Bunlarla gurur duyuyoruz ve Mersin'e dair, toplumun taleplerine dair hangi sorunlar varsa bunları da meclise taşımışlar, önerge şeklinde taşımışlar. Daha sonra bunları bizlerle bir araya geldiğinde toplantılarda tavsiye kararı olarak önümüze koymuşlar. Yani bize yol göstermişler. Zaten demokrasilerde meclislerin olma nedeni budur. Halkın iradesinin meclise yansımasının nedeni odur. Meclis üyeleri halkın iradesini yansıtırlar, halkın taleplerini de temsil ederler, dile getirirler, onların hayata geçmelerini sağlarlar. E, burada yaş haddinden emekli olan meclis üyelerimizi de e, kendilerine görevleri süresi boyunca yaptıkları hizmetlerden dolayı e, Mersin halkı adına öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de yolları açık olsun. Diğer görevine devam edecek meclis üyelerimize de e, başarılı çalışmalar diliyorum. Zaten e, çok başarılı e, çalışıyorlar. E, seçimlerde de rekabet havasında geçiyor ama e, Mersin siyasetinin gerçekleri çocuk meclisine de yansıyor. Biliyorsunuz Mersin siyasetinde bir merkez, bir de batı, ikinci bölge ayrımı vardır. Seçimlere gittiğimde beni Sayın Meclis Başkanı ve o dönem Meclis Başkan Vekili e, karşılamıştı. Meclis Başkan Vekilimiz biraz beni böyle geride tuttu. Kulağıma dedi ki başkanım dedi, biz şu anda dedi ittifak yaptık dedi. Anamur, Mut, <laughs> bunlar bu merkezi dedi alt edeceğiz. Yani maşallah daha siyaseti çocuk yaştan <laughs> çocuk yaştan öğrenmişler ve seçimleri kazandılar gerçekten de e, böyle oldu. E tabii ki e, siyaset bir anlamda bir sanattır. Kolay bir alan değildir. Ama e, Türkiye'de kirlenen siyasetin de e, farkındayız. Bunu da şikayet ediyoruz. Temiz siyaset istiyoruz ki demokrasimiz gerçek bir demokrasi olsun. Ya yaptığımız işlerden netice almak ne kadar güzel bir duygu, ne kadar kutsal bir e, duygu taşıtıyor insana. İnşallah yedi yıldır hep beraber şehrimiz daha güzel olsun diye çaba sarf ediyoruz. Biz de e, bu anlamda emeğimizin karşılığını aldığımızı gördüğümüz zaman elbette mutlu oluyoruz. Emin olun bunun karşılığında oy almak değil emeğin karşılığı. Bir teşekkür almak, bir hayır duası almak, şehrin güzelleştiğini görmek, insanların mutlu olduğunu görmek. Bizim de kazancımız bu oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar meclisimize başarılar diliyorum.
Bugün burada gururu ve duygusallığı bir arada yaşıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi'nin bizim için son toplantısı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer her zaman olduğu gibi bu konuda da çocukların da bir birey, birey olduğunu ve her zaman söz hakkı olduğunu desteklemek için Kadın Aile Hizmetleri Daire Başkanlığımızın hazırlamış olduğu bu, bu projeyi onaylamış ve bizlerin burada yer almasının önünü açmıştır. Bizler bu mecliste aldığımız kararların tek tek uygulandığını görerek biz çocuklara verilen değerin bir kez daha önemini anlayarak büyük gurur ve mutluluk yaşıyoruz. Ayrıca Çocuk Meclisi'nin yapılan toplantı ve etkinliklerinde yer alan Kadın Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı çalışanlarına, yanımızda yer alan velilerimize, tüm Çocuk Meclisi üyeleri adına teşekkür ediyorum. Atatürk'ün biz çocuklara söylemiş olduğu bir söz ile konuşmamı tamamlamak istiyorum. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Mersin'imize ve Silifke'mize böylesine bir yerleşkeyi hayata geçirdiği için Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e ve bu yerleşkenin hayatına geçirilmesinde emeği olan her bir çalışana teşekkür ederiz. Çocuk Meclisimizi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkenin çocuklarına verdiği değeri rehber alıp Ulu Önderimizin bir çift mavi gözünün ışığını meşalemiz yaparak kurmuştuk. Aradan geçen iki yılda her daim bu vizyonu koruduk ve Mersin'imizin genç nesili olarak her daim Mersin için çalışmaya devam ettik. Anamur'dan Çamlıyayla'ya, Silifke'den Tarsus'a, Toroslar'dan Gülnar'a, Mersin'in her bir karışına çocuk meclisi olarak dokunup her bir soruna çözüm olmaya çalıştık. İki yıl boyunca aldığımız her bir kararda Mersin'in bir çocuğunun daha sesi olduk. İnanıyoruz ki çocuk meclisimiz yeni dönemde daha önce olduğu gibi çalışmaya, üretmeye ve Mersin'in genç nesillerinin sesi olmaya devam edecektir.
Bugün meclisimizin ilk döneminin son günü ve ben burada bu meclise teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Mersin Büyükşehir Belediyesi Çocuk Meclisi sadece bir grup çocuğun toplandığı bir alan olmakla kalmadı. Burada çocukların gerçekten söz sahibi olduğu bir alan oldu. Bu mecliste çevreyle ilgili fikirler ürettik. Sosyal projeler konuştuk. Çocukların ihtiyaçlarını dile getirdik. Hayallerinin gerçeğe dönüşmesine şahitlik ve aracı ettik. Kendi yaşımızdaki insanların sorunları hakkında düşünmeyi, çözüm aramayı ve birlikte hareket etmeyi burada öğrendik. Bu meclis çocukların düşündüğünden çok daha fazlasını yapabileceğini herkese gösterdi. Biz sadece konuşmadık, ürettik. Bize bu imkanı sağlayan herkese ve bu meclisi gerçekten meclis yapan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bayrağı devralacak olanlar çok daha güzel işler yapacaktır. Buna canı gönülden inanıyorum. Hepinize teşekkür ederim.